Peygamber Efendimizin şöyle anlattığı rivayet ediliyor. Cebrail elimi tutup, cehennemin en büyük meleği Malik'e götürdü. Malik, cehennemin tabakalarını açtı. 7 tabakanın hepsini gördüm. Sonra baktım bir toplum gördüm ki, dudakları deve dudağı gibiydi. Onlara bir takım memurlar görevlendirilmişti, dudaklarını kesiyorlar ve ağızlarına ateşten bir taş koyuyorlar. Cibril, yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenlerdir, dedi. Sonra baktım bir toplum vardı ki, derilerinden sırım kesiliyor ve ağızlarına tıkılıyor. Ve yediğiniz gibi yiyiniz deniliyor. Ve bu onlara en iğrenç bir şey oluyor. Ey Cibril, bunlar kimler, dedim. Bunlar o kovcular, fitnecilerdir, dedi. Sonra Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, başka bir topluluğa rastladı. Onlar da bakırdan tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Ey Cebrail, bunlar kimlerdir, diye sordu. Cebrail aleyhisselam, bunlar, gıybet etmek suretiyle insanların etlerini yiyenler ve onların şeref ve namuslarıyla oynayanlardır. Cevabını verdi. Resulullah buyurdu ki, ben Miraç gecesi göklerde ümmetimin kadınlarını çok çeşitli azap olduklarını gördüm. Onların gördükleri o şiddetli azaplarına dayanamayıp üzüldüm ve ağladım. Onlardan bir kısmını saçlarından asılmış, ateşten kor kafalarının üstüne koymuşlardı, beyinlerini kaynarken gördüm. Bir kısmını elleri boyunlarına ve ayakları göğüslerine bağlanmış olarak gördüm. Yılan ve akrepler onları sokup zehirliyorlardı. Bir kısmını göğüslerinden asılı olarak gördüm. Bir kısım kadın gördüm ki başı domuz gövdesi, merkep gövdesi gibi bin bir çeşit azap ile azap oluyorlardı. Bir kısım kadın gördüm ki suretleri köpek suretinde. Ateş ağızlarından giriyor ardından çıkıyordu, melekler tokmaklarıyla durmadan başlarına vuruyorlardı. İşte onları hatırladım, üzüldüm ve ağladım. Hazreti Fatıma ağlayıp ayağa kalktı. Ey sevgili babacığım, acaba bunlar neler yaparlar ki, bu kadar çeşitli azaplarla karşılaştılar diye sordu. Resulullah dedi ki, saçlarından asılmış beyinleri kaynayıp azaplananlar, başını örtmeyip saçını başını yabancı erkeklerden gizlemeyen kadınlardır. Elleri boyunlarına ve ayakları göğsüne bağlanmış olanlar. Yılan ve akreplerle zehirlenip azaplananlar, cünüplükten ve hayızlıktan yıkanmayıp namaza ihanet eden, namaz kılmayan kadınlardır. Başı domuz gövdesi merkep gövdesi gibi olup bin bir çeşit azaplananlar, saçını başını süsleyip püsleyip, açık saçık dar ve açık renkli giyinip, vücut hatlarını belli ettirip bin bir cilvelerle yabancı erkeklerin gönlünü çeken kadınlardır. Köpek suretinde olanlar, ateş ağzından girip ardından çıkanlar, hast edip kocasıyla Müslüman arasını bozmak için söz gezdirip yalan konuşan kadınlardır. Unutmayın ki bunların hepsi rivayettir. Lakin şunu da unutmayın ki bu saydıklarımız cehennemin azapların yanında az kalır. Bu dünyadan gelip geçiyoruz. Lütfen boşa yaşamayın, dininizi yaşayın. Müjde Vadisi kanalı insanlık için menfaat dışı olan bir kurumdur. Abone olarak bir kırık kalbe daha ulaşmamıza vesile olabilirsiniz.